Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kaan'ın sonu gelsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Zeynep'in son durumunu merak ederken Halil İbrahim'in ise bu kazayı kimin gerçekleştirdiğini bulmasını izledik. Dizimizin yeni bölümünde Halil İbrahim Kaan'a rastlayacak ve Halil İbrahim'in içi intikam ateşiyle dolacak. Halil İbrahim bu süreçte Kaan'ın peşinde olacak. Her ne kadar Kaan kaçsa da Halil İbrahim onu kovalamaya ve onun sonunu getirmek için elinden geleni yapmaya devam edecek. Ben Kaan'ın sonunun çok geçmeden geleceğini ve bu savaşı kazananın Halil İbrahim olacağını düşünüyorum. Öte yandan yeni bölümde Zeynep de kendisine gelecek. Halil İbrahim Zeynep'e sıkı sıkı sarılacak ve bir daha onu bırakmayacak. Ancak bu çiftin önünde bir engel var: Didem. Dizimizi izleyen birçok izleyici Didem'in sonunun gelip gelmeyeceğini merak etmeye başladı. Didem birkaç bölüm daha dizimizde yer alacak. Ben Didem'in bebeğini doğurmasının ardından hayatını kaybederek dizimize veda edeceğini ve sonrasında Didem'i görmeyeceğimizi düşünüyorum. Didem'in bebeğine ise Zeynep bakacak ve bu süreçte Halil İbrahim'le Zeynep'in mutlu anlarını göreceğiz. Öte yandan Halil İbrahim Kaan meselesini çözmesinin ardından İskender'in arkasındaki gücün kim olduğunu bulmaya çalışacak ve önce İskender'in sonunu, ardından da onun arkasındaki gücün sonunu getirecek. İlerleyen bölümlerde dizimize yeni isimlerin dahil olacağını ve güçlü karakterlerle beraber Halil İbrahim'i zor anların bekleyeceğini düşünüyorum. Ancak Halil İbrahim hem yüreği hem de zekasıyla beraber bu düşmanların üstesinden başarıyla gelecektir. Bu süreçte Halil İbrahim'e en büyük desteği Zeynep verecek. Zeynep her koşulda Halil İbrahim'in yanında olmaya ve onu desteklemeye devam edecek. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.